Değerli sanat dostları, protokolün değerli üyeleri, değerli katılımcılarımız, değerli konuklarımız, değerli basın mensupları. ARTCONTACT İstanbul'un açılışına hoş geldiniz, onur verdiniz. Umarız keyifle gezeceğiniz bir fuar olur. Biz 4 yıl önce bu fuarı kurguladık ama 3 yıldır bütün olumsuzluklara rağmen her yıl bir üste çıkarak fuarımızı katılımcılarımızla, sanatçılarımızla, sizlerle, koleksiyonerlerimizle büyüttük. Umuyoruz ARTCONTACT uluslararası takvimlerde aranan, yer alan bir fuar olarak yaşama geçecek ve devam edecek. ARTCONTACT 3. Uluslararası Çağdaş Sanat Fuarı bugün kapılarını açıyor. Biz Ankara'da 5 yıldır böyle bir fuarı yapmayı kurguluyorduk. 3 yıl önce başladık ve aralıksız olarak devam ediyoruz. Her geçen gün ARTCONTACT İstanbul'un kalitesi artarak bugünkü konumuna geldi. Bugün 100 katılımcının çatısı altında 1500'ü aşkın sanatçımız var. Onlar eserlerini sergiliyorlar. İlk günden beri kurgumuz Ankara'dan farkı, Art Ankara'dan farkı, kamusal alanda sanata daha ağırlık vermek, gençlere uluslararası boyutta daha farklı bir platform sunmaktı. 300'ün üzerinde yabancı sanatçı bizlerle birlikte, ağırlık Rusya ve İran'da ama Kore'den Fransa'ya, İspanya'dan Özbekistan'a, Çin'e kadar farklı ülkelerden sanatçılarımız var. Onlarla farklı sinerjiler, projeler yaratılıyor. Biz hep galeri, sanatçı, koleksiyoner üçleminde bir platform gerçekleştirdik. Ama ARTCONTACT İstanbul'da bunların yanı sıra yerel yönetimlerin, ki 5 yerel yönetimimiz var, kamusal alanda sanatla ilgili projesi olan yapıların, vakıfların, sosyal sorumluluk projelerinin ve sanat eğitimcilerinin, sanatsal malzeme üreten firmaların da fuarda bu üçleme katalizör olarak desteğini bildiğimiz için onları da fuarımızda ağırlıyoruz. Fuarımızın bu sene 50 bin üzerine ziyaretçi olmasını bekliyoruz, ziyaretçisi olmasını bekliyoruz. Aldığımız LCV'ler, gidişat onu gösteriyor. Umarım hedef kitlemizi yakalar, anlamlı bir fuarı yaşama geçiririz. Fuarımız 1-4 Haziran tarihleri arasında ziyarete açık olacak. Giriş ücretimiz 100 lira ama 4 gün gelirseniz 200 lira.
Öğrenci 50 lira, 4 gün gelirse 100 lira. Burada ilişkilerin köpürerek farklı boyutlara taşınması dileğimiz. Ben teşekkür ediyorum.